Hello Turkish, hello.
Hello bro, hello bro.
Bro, YouTube, YouTube.
YouTube, YouTube, Kaya Bros. Kaya Bros. Merhaba arkadaşlar, PUBG Mobile'da yeni bir kütüphane bölümüne hoş geldiniz. Keyifleriniz nasıl? Umarım çok çok iyilerdir kendileri. Arkadaşlar takımıma güveniyorum. Yani bu mücadelede takımıma güveniyorum. Kendime güvenmem, takıma güvenirim. Yani bu cızırtı varken ben bana güvenmem. Ama takımımdan birini yine birinci yapalım. Tavayı son kez son bizim takım vursun. Hadi bakalım. Şu anda benim kuzen ilerliyor derken şu anda 2 kille bizim takımdan biri şu anda önde. Çok güzel. Çok güzel. Rakip yetişti. Yatma yere. Güzel. Allah, bir dakika. Ulan çok kastım be. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu hatırlatmayı da buradayken yapayım. Hop.
Vuruyoruz vuruyoruz.
Hadi inşallah. Bir dakika. Arkada can yok, can yok kardeşim. Bir saniye izin verirsen eğer. Hop. Anlamadım. Sesinizi bile duymuyorum. Bak ben o kadar diyeyim. O kadar çok şu anda oyun sıkıntılı ki.
Geçmiyor. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Oo bura geldi geldi geldi. Bütün takım orada. Bütün takım orada. Bizde bir nişancı varsa oraya indirebilir bak. Hepsi orada.
Öldürmüyor ya. Bu silah öldürmüyor ya.
Oğlum ben nasıl öldürüyorum lan burada?
Akrep'ten bir önceki silah, akrepten bir önceki silah öldürmüyor.
Ne kolsuzum be.
Of.
Öldürmüyor bu arada. Bu silah öldürmüyor.
Aa orada bastır. Bastır. Gitti. Merdivenlerden doğru.
Abi akrepten bir önceki silahla ben vuramıyorum ya.
Biz de vuramıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Bu silah, hayır, hasarı çok az. 3-4 tane headshot vuruyorum ama öldürmüyor.
Ha, aynen.
Of ya.
Ben akrebe geçtim.
Hop.
Aldım aldım. Geçtim geçtim. Sağdan geçtim geçtim.
Uy son anda.
3 numara helal olsun.
Hadi bakayım.
Ya ben akrebi de geçmişimdir.
Geldi. Oğlum adamın elinde ne var lan öyle? Sopa gibi bir şey var. Upuzun.
Aldım abi, aldım ben onu, aldım aldım.
Güzel.
Aldım onu, aldım.
16. Burak şu an yani biraz daha dikkatli oyna. Alalım. İşte bu. Elde tava. Burak. Saldır oğlum. Isır oğlum. Geliyor. Aşağıda.
Abi tabancalar çok kötü. Abi YouTube kanalın ne?
Kardeşim ismimden şey yaptığın gibi Kaya Bros diye. Eğer YouTube kanalımı mı sordum bilmiyorum. Sesini tam anlayamadım ama benim sıkıntı var oyunda.
Abi ben de tavadayım.
Anlamadım ama valla. Hadi alın ya.
Ben de tavayım.
Allah sıkıştım.
Gel gel.
Sıkıştım.
Ama çok zor oynuyorsun.
Allah bir dakika.
En şey.
Ah be. Oğlum dikkat edin. Bak. İşte bu be. Vallahi tebrikler ya. <laughs> Hop geldi. Oha bir dakika. Bir dakika bir dakika canım benim. Çok üçlü üçü bir arada geldi bunlar.
Hello Turkish.
Ya.
Hello. Hello Turkish.
Hello bro, hello bro.
Speak Arabic.
Vallahi anlamıyorum ki kardeşim.
Speak Arabic bro.
Yuh be, orada bir kill alamadım lan.
Bro, speak Arabic.
Oğlum bir kill.
YouTube, YouTube.
YouTube, YouTube, Kaya Bros. Kaya Bros.
Okay, okay.
Hoppa gitti.
Serdar abi AR7 ama bir var. O güzel ben.
Geldi.
Bro,
Hop.
bro, are you speak English?
I speak Turkish.
No Turkish. Speak Arabic.
Oh be, vallahi orada çok güzel gidiyordu ya. Vallahi bak var ya.
Hola.
طب يعني بتسرق ليه بقى تركي؟ Turkish this number تركي.
Burak.
موت يا جدع.
Burak.
Efendim.
Senin İngilizcen bayağı iyi ya. Sen bir çevir ver.
Adamlar
Allah! Dağıtıyordum vallahi. Az daha dağıtıyordum da arka taraftan indirdi. Oraya güzel bak. Oraya güzel dadandım. Güzel bastık arkadan Burak'la. İşte bu.
Abi Serdar ne yaptık be?
Arka. Geliyor geliyor geliyor. Arkada arkada. Tam arkamızdan geldi diyor.
5 minutes later.
Açıyorum sen de.
Ha?
Ya mermi. Ya mermi biteceğin yere senin kardeşim ya. Havadayken diyorum dürbün açıyorum sen de Burak.
لولاية.
Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, bir kütüphane bölümünün daha sonuna geldik. Umarım seyrederken eğlenip keyif almışsınızdır. Fazla sıkılmamışsınızdır inşallah şu cızırtılardan, takılmalardan. Beğeni paylaşmayı, bir de minik kanalımıza abone olup bildirim açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki mücadelede tekrardan görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.